Abla! Konuşalım mı ya?
İşim var Yener.
Adını Sen Koyun sevilen oyuncuları Nur Saçbüker ve Musab Ekici, TRT1 izleyicilerine özel keyifli söyleşileriyle bir de bugünün konuğu.
Önemli. Şimdi konuşalım.
Az sonra.
Sen hiç merak etmiyor musun ya? Bu Zehra ne iş yapıyor da bu kadar para kazanıyor diye? Ha? Senin aklın alıyor mu? Sen anası değil misin?
Dediğim gibi tezini burada yapacaksın.
Beni oraya yollamayın lütfen.
Baba olmak sorumluluk ister.
Türk filmleriyle dolu akşamlar TRT1'de yoluna dolu dizgin devam ediyor.
Artık anlıyorum biliyor musun neden baba olmak istemediğini?
Sevgi Evleri turnuvası var. Oradaki maça hazırlanıyoruz.
Bir de bugün ev sineması kuşağında bu akşam ekrana gelecek Bir Gün Bir Çocuk filminden heyecan verici görüntülerle sizlerle olacak. Az sonra.
Artık burada kalman için bir sebep kalmasın.
Evet Nur Hanım hoş geldiniz. Bir de bugün programında TRT'desiniz. Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısınız?
Çok heyecanlıyım.
Neler hissediyorsunuz? Önce bir onu alalım.
Heyecan hissediyorum, tuhaf hissediyorum şu an kendimi. Bekliyorum ne soracaksın diye.
Evet, soruları bana bıraktığınız için ayrıca teşekkür ederim. <laughs> Önce bir tanıyalım bakalım. Sevim kimdir? Adını Sen Koy dizisinde oynuyorsunuz TRT 1'de. Hafta içi her gün saat 5'te başlayıp 7'de sonlanıyor sanırım.
Aynen.
Çok da güzel gidiyormuş. Öyle duyumlar alıyorum.
Öyle görünüyor, evet.
Keyfiniz yerinde mi peki sonuçlardan? Seyircide karşılık bulmasından?
Tabii ki mutluyuz. Sonuçta bir emek sarf ediyoruz. Bütün ekipçe çok çalışıyoruz. Karşılığını almak da güzel bir şey tabii. Sence öyle değil mi Musab?
Bence de öyle gayet.
<laughs> Sen mutlu değil misin en azından?
<laughs> Ben çok mutluyum ya. Sevim.
Gene elin kolun dolu gelmişsin.
Sevim.
Hadi geç içeri.
Sen ne anasının gözü çıktın ya.
Kız Sevim. Vallahi fena, vallahi fena, vallahi fenasın.
Bu Sevim cadısı resmen yolmuş bizi ya. Yolmuş beton. Sevim'i az çok seyircilerimiz biliyorlar. Sevim sizin çok yakın bir arkadaşınız olsaydı nasıl bir ilişkiniz olurdu diye bir soru sorayım.
Öyle bir arkadaşım olamazdı bir kere kafadan yani.
Ulan olsaydı diyorum zaten. <laughs> Var demiyorum.
Valla ne olurdu? Yani muhatap olmazdım herhalde böyle bir kadınla ve
İnsan arkadaşıyla muhatap olmaz mı ya?
İşte arkadaş olmazdım zaten Musab.
Farz-ı misal.
Korkardım o kadından. Yani çekinirdim. Gerçekten çok tehlikeli olabilecek yapıya sahip bir kadın. Ama aynı zamanda eğlenceli de. Keyifli yanları da var.
Ben çok eğleniyorum sizi izlerken.
Ben de sizinle oynarken.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Çok zarifsiniz hanımefendiciğim.
Sağ olun. Siz de öyle.
Set ortamı nasıl sizin için?
Sağ olun.
Eğleniyor musunuz? Şarkılarımı beğeniyor musunuz? Önce onu bir sorayım.
Yani karavanda çok eğlendiğimiz kesin zaten. Net.
<laughs> Musab Bey bol bol Arap müzikleri, Azeri müzikleri çalıyor ve özellikle aynen her şeyi dinliyoruz ama paylaşımlarımızdan da görüyorlardır zaten bizi izleyenler.
Her yöreden, her yöreden. Kürtçe, Türkçe.
Müthiş eğleniyoruz.
Çok oynuyormuşsunuz öyle diyorlar müziklerle.
Ben mi? <laughs> Ya oynarım, oynamayı her Türk gibi severim ben de yani. Yani kapı gıcırtısını oynayanlardanız biz de, evet.
Yapıyor musunuz öyle şeyler?
Yapabilirim, niye yapmayayım?
Ha, belli, anlamalıydım zaten.
Ya bakma Sevim gibi değilim normal hayatımda, çok eğlenceli bir insanım herhalde.
<laughs> Biliyorum, biliyorum zaten.
Öyle derler en azından.
Evet, ben sizi çok eğlenceli buluyorum. Çok da başarılı buluyorum. Teşekkür ederim ayrıca.
Karşılıklı efendim, hayırlılar.
<laughs>
Sağ ol. Musab Bey, sizin Sevim gibi bir arkadaşınız olsa hayatınızda ne olurdu, ne yapardınız, nasıl davranırdınız?
Buyurun Nur Hanım. Saçını başını yolardım.
Oo, o kadar.
Vallahi. Döverdim. <laughs> Estağfurullah, dövmezdim tabii. Şaka bir yana da. İlişki kurması zor olurdu ya yani ama biliyorsun biz de yaratılanı severiz, yaradandan ötürü. <laughs> Ne haber, iyi misin? İyi, hadi sana kolay gelsin, görüşürüz falan deyip giderdim <laughs> herhalde.
Çok şükür hamdolsun. <laughs> Mecburen değil mi?
El mahkumu.
Öyle bir karakter.
Bundan ötesi gerek yok zaten yani.
Hiç keyifli yanı yok mu yani? Hiç eğlenceli bir tarafı yok mu Sevim?
Yani Sevim'in küçük hesapları var biliyorsun yani. Bu küçük hesapları şimdi bir arkadaşı olarak dinliyor olsaydım kahkahalarla gülerdim yani. Böyle yapardım. Yav yav derdim <laughs>
Ciddiye bile almazdım diyorsun yani, değil mi? Yener?
Yener ya, Yener gibi aslında bu soruyu daha önce Burcu sormuştu.
Yener gibi bir arkadaşın olsaydı. Öyle mi? Soruldu mu?
Yani sakin ol evladım derdim yani.
Sorma. Sorma diyorsun.
Yo yo, sor istersen sor. Sakin ol derdim yani. Yapma böyle evladım. Niye böyle yapıyorsun derdim yani.
Uyarırdın yani.
Tabii ki.
E peki Sevim'i niye uyarmıyorsun?
Sevim yani çünkü daha hani olgunlaşmış bir karakter. Yener daha böyle genç demeyelim ya, daha şey, kanı kaynıyor diyelim, aynen öyle yani.
Genç, delikanlı. Ha.
Daha taşkın. O daha hesapçı, bu daha fevri davranıyor çünkü daha duygusal davranıyor.
Aynen. Bir de aşık zaten.
Çılgın bir aşk, evet.
Fena aşık. O kadarı da tehlikeli bence ya.
Aşkın bu kadarı mı? Yani bu derece olunca tehlikeli ama bu kadar sevip daha delen de var şimdi, onu da biliyorsun.
Var, o ayrı.
<laughs> Bir Ferhat da var yani.
Yani Yener'in yaptıklarına bakınca tehlikeli bu aşk.
Tabii ki. Evet.
Evet, tıpkı Alev'inki gibi.
Evet.
Evet. <laughs> Evet, evet.
<laughs>
Malum. Benden başka düşünen yok.
Bir dakika ya, kafayı yiyeceğim.
Benim aşkım ya nikah masasında ya Zehra'yla kara toprakta biter.
Bu Sevim var ya, parayı kaybetmemek için 40 takla atacak şimdi.
Kuzularım benim. Bunlar da olmasa. Siz Yener'i nasıl buluyorsunuz?
Yener'i mi? Çok cazibeli <laughs> falan. Yani fırlamanın teki işte, ne olacak? Yener işte yani.
Sert değil mi sana göre?
Yener mi? Bana göre sert tabii yani.
Peki Sevim'le Yener ikincisini nasıl buluyorsun? Genel anlamda. İkisi ne oluyor yani? <laughs>
İkisi mi? Yani bilmiyorum ya, hiç düşünmedim ya. Yani tatlı bir ilişki var ama şey böyle daha belki ikisi işbirliği halinde başka şeyler elbette yapıyorlar zaten ama bir zaman sonra hikaye tabii ki evrilip başka şeylere dönüşecektir.
Muhakkak.
Şu anda yine birebir kendi hikayelerini yürütmekteler ama bence ortak olarak yapacakları şeyler olabilir. O zaman daha keyifli bir hale gelecektir. Yani bu ikili daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Çıkacak.
Evet.
Peki Sevim'le oynamaktan mutlu musun? Daha doğrusu Nur'la oynamaktan mutlu musun?
Çok mutluyum. Tabii ki Nur'la da mutluyum. Sevim'le de Yener mutlu.
Kesinlikle değil mi? <laughs> Biz karşılıklı birbirimizi çok övmeye başladık galiba.
Bir tane fıkra var biliyor musun?
Nedir?
İki tane Urfalı yan yana geliyor, diyor ki hadi birbirimizi övek diyor. Ya diyor senin ne kadar güzel kaşların var, ne kadar güzel gözlerin var. Bir fıkra olarak anlattım, gülebilirdiniz.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok komik.
Rica ederim. <laughs> Evet, çok teşekkür ederiz Nur Hanım.
Evet. Ben teşekkür ederim Musab Bey. Sağ olun.
Benimle sohbet ettiğiniz için.
Her zaman.
Dilerim bundan sonra sıklıkla bir araya gelebiliriz.
İnşallah. <laughs> Kısmet.
Evet. <laughs>
Evimi başıma yıktın Salim. Hem sen ne öyle saksı gibi oturuyorsun orada? Kalk babanın yatağını aç hadi. Diyorum. Ne yere bakan yürek yakandır o diye ama beni dinleyen yok ki. Haklısın. Ben de duyduğumdan beri onun derdindeyim zaten. Karabatak gibi. Bir görünüyor bir kayboluyor. Adam olaydın da göndermeyeydin Zehra'yı.
Hala vakit varken
Adını Sen Koy yeni bölümleriyle hafta içi her gün saat 17'de TRT 1'de.
Al getir kızımı.
tamamen çıkıyorum hayatınızdan.
Ya az daha ölüyordum. Ama sen bunu bile anlayamayacak kadar zalimsin. Zorbasın.
Misafirimizi güzel karşılayalım. Bak bu Mete hocanız çok önemli bir akademisyen. Ondan çok şey öğrenebilirsiniz.
TRT TV Filmleri projesi, sanatın, Türk sinemasının büyüleyici yolculuğunda eşsiz gezintilerle hayatımıza renk, neşe ve mutluluk katmayı sürdürüyor.
Bir hoş geldin fotoğrafı olsun. Tamam. 1, 2, 3.
Bu akşam da yine duygusal, yine eğlenceli, yine sıcacık bir Türk filmi ev sinemasında bizleri bekliyor. Hem zengin hem başarılı bir pedagogun zorunlu olarak Taşra'da bir sevgi evine gitmesiyle başlayan serüven, sihirli değnek olan çocuklarımızla herkesin yaşamına dokunacak. Sinan Sertel'in yazıp yönettiği etkileyici filmin yapımcısı ise Turgay Şahin.
Burayı sevmediysen hemen gidebilirsin.
Filmin başrollerini Cemil Büyükdöğerli ve Mehmet Uslu birlikte paylaşıyor.
Necdet Hoca'yı iyi.
Çocukların ve büyüklerin dünyasını kesiştiren bir hikayenin merkezinde keyifli, aynı zamanda duygu dolu anlara hazır olun.
Ahmet abi, adam çok uzun, hiçbir şey yapamıyorum.
TRT TV Filmleri projesi kapsamında hazırlanan Bir Gün Bir Çocuk filmi bu akşam saat 20'de TRT 1'de ev sineması kuşağında.
Maç hazırlanıyoruz. Koçumuz Ahmet abi. Bilerek yapmadım, bilerek yapmadım, bilerek yapmadım, bilerek yapmadım, bilerek yapmadım. Allah'ım inşallah şu maçı kazanalım ne olur.